Ben bunu istemiyorum. Görünürse şey yaparım. Bir tane hallederiz. Murat ben bunu takayım, sen bunu sıkar. Getir sıcak suyu. Sıcak suyu getir.
Farkında olmadan çektim. YouTube'a bir başlangıç. Bir selam ver. Baş...
Merhaba arkadaşlar.
Başla artık.
Kolay gelsin. Bir tane borumuz var böyle gördüğünüz gibi interkol borusu. Arkadaşlar içinin lastiğini takmadan takmışlar. Biz de lastiği uydurmaya çalışıyoruz. İçinin şu lastiğini takmadan takmışlar. Araba buradan içeri turbo basıncı hatası veriyor. Sürekli basınç hatası, basınç hatası. O yüzden gördüğünüz gibi oraya bir tane boru yaptık. Borunun kendisi sekiz yüz lira. Dedik yazıktır. Oraya bir boru yaptık da arkadaşlar takıyoruz şu an. Turbo basınç hatası verdiği zaman arkadaşlar o boruyu kontrol edin. O borudan kaçak olunca böyle bir sorun oluşuyor arkadaşlar. Şuradan Murat Usta kelepçeyi bir tutturalım. Bir küçük küçük lokmaya da şey var mı? Bir lokma cırcır falan bir şey ver.
YouTube'a ara verdiğiniz söyleniyor yorumlarda.
Evet, e, YouTube'a ara verdik.
İşler mi yoğun yoksa...
Ni, niye verdik? E,
Heh.
işlerim çok yoğun. Bir de telefonumun kamerası bozulmuş. <laughs> iPhone on bir alıyoruz. Telefonun kamerası bozuluyor. Bıraktım. Şimdi yeni bir kamera şey alacağım. Ondan sonra tekrar devam edeceğim arkadaşlar. YouTube'da böyle faydalı olmak için bir şeyler atacağım. Bayağı bir zamandır YouTube'a sekiz ay falan oldu herhalde aşağı yukarı.
Bir seneye geçti neredeyse. Sekiz ay bir sene oldu.
sekiz ay falan oldu.
Günlük rutin yaptığın şeyler ne mesela? Ne arabalar gelir mesela? Nasıl, sen nasıl anlatsan mesela?
Günlük günlük
Günlük bizim bu dükkanda gelen rutin yapılması gereken.
gün bize zaten normal arabalar gelmiyor. Yani nerede usta bozmuş, nerede arıza var, nerede böyle bunun gibi arızalar. Bu gibi arızalar geliyor bana genelde. Ustaların gözden kaçırdığı bazı şeyler oluyor. Onları onlarla uğraşıyorum. Murat Usta vidalarını toplayalım tamam bu araba. Bir test yapalım, getirdim.
Peki kaç senedir sen bu işin içindesin?
Ee, ben seksen yedinin onuncu ayında girdim bu işe. Hem okudum, hem çalıştım.
Yetkili servislerde, hangi yetkili servislerde şu an çalışmıştın?
Peugeot'da çalıştım sekiz sene kadar. Ee, Skoda servisinde çalıştım. Ee, bir sekiz sene kadar da orada çalıştım. Yani servis deneyimim çok.
Evet. Anladım.
Ee, şunu boruyu şuradan çıkaralım da biraz yerine koy. Ondan sonra bu şekilde yıllarca çalıştık işte. Şimdi kendi yeni
Peugeot kullanıcılarına bir şey demek ister misin? Yani neden Peugeot alınmalı, neden şöyle yapılmalı?
Peugeot neden alınmalı? Peugeot üç tekeri sanayiye çalışıyor.
<laughs>
Alınmalı genelde <laughs> onun için alsınlar. Yok, Peugeot çok kaliteli arabalar üretmeye başladı. Öyle dediğime bakmayın, şaka yapıyorum.
Evet.
Ee, şu an dünyanın e, neredeyse yüzde otuzuna motor satan bir firma yani. E, öyle bir şey var.
Büyük Alman firmalar dahil bunlara. B M W olsun.
Alman firmaları da dahil buna çok firmalar motor alıyor Peugeot'dan. Peugeot'un kalitesinin üstüne ben şu an görmüyorum.
Peki Peki Castrol'le çalışma sebebi neden Castrol?
Fiyat konusuyla alakalı. Mesela bir Volkswagen'le karşılaştırıyorlar bazen arkadaşlar. Birinin arabası bir buçuk trilyon, birininki beş yüz bin lira. Aradaki farkı ya işte Peugeot a, ya iyi değil falan. E, o kadar kaliteyi biz de onun üstüne koysak bizim arabamız uçak olur yani. Yani demek istediğim o. Biz Peugeot olarak yani gerçekten uygun fiyatlara kaliteli arabalar üretiyor. Güzel e, bir firma. Biz de Peugeot yapmaktan e, memnunuz.
Tamam, şöyle ara...
İyi ki de Peugeot'u tanımışız. Peugeot'la çalışıyoruz yani.
Peki şu arabalara mesela bir iki V T I mi o gördüğümüz? Onun neyi vardı mesela? Ne için gelmişti?
Bu V T I motor sorunu şeydi.
V T I değil mi?
Ee, bunun sorunu trigger kayışından kaynaklı bir e, ne, çapı kalmıştı şeye içerisine, motor içerisine ve ondan kaynaklı da motor hastaydı. Motoru söktük. Motorun tamirlerini yaptık güzelce. Her şeyini tertemiz topladık. Şu an testini yapacağız. E, fan açmalarını vesairelerine bakıyoruz. E, bizim işimiz zaten V T I motorlar. E, olmayan işler, yapılamayan işler. Biz bunlarla alakalı çalışıyoruz zaten.
Bunlarla, bunlarla alakalı mesela bu arabayla alakalı söylemek istediğim, bunların neye dikkat edilmeli? Bu motor mesela sıkıntılı. Böyle yorumlarda hep belirtiyor arkadaşlar.
Bu motorlardaki sıkıntıların sebebi ne arkadaşlar biliyor musunuz?
Heh.
Bu motora yanlış yağ koysanız motorun ömrü bitiyor.
Kaç koymalıyız?
Yani bu motora beş otuz yağ koyun ya da sıfır otuz yağ koyun. Ee, Castrol yani gerçek orijinal yağını koyun.
Castrol öğreniyorsun, öneriyorsun.
Mesela bunların turbolu motorları çıktı. Şu an V iki motorlar. Şey, V E motorlar falan var bunların. Ee, ondan sonra bu motorlarda e, sorun ne? Adam geliyor mesela bize. Arabası daha otuz binde arabasının yağ lambası yanıyor. Şey yağ yanıyor, özür diliyorum. Motor lambası yanıyor. Kirlilik hatası veriyor vesaire.
Motordaki sorun aslında motor yağının yanlış konulması. on beş binde adam gidiyor bir yağ değiştiriyor dışarıda. Motor yağını yanlış koyduğu için motor pistonlarında kurumlaşma oluyor. Anında yapışma oluyor ve bir motor sonra arabaya motor yapmak zorunda kalıyorlar. Sebebi bu. Motor yağını doğru koyacaksın. Motor yağı kesinlikle yukarıya kurum yapmayacak. Çünkü yeni yağlarda e, yetmiş bir e, L T yetmiş bir kaçtı? Ben numarasını şu an hatırlayamadım da birazdan e, şey yaparım.
Tamam.
O motor yağlarında e, yani deterjan oranı çok yüksek olduğu için, tamam mı? O yağ koymalar gerekiyor. Onun için de ayrıyeten bir video çekerim.
Tamam, onunla alakalı yağ bilgisi.
E, motor yağlarının hangi yağ hangi motora konulmasını gerektiğiyle alakalı bir video çekerim.
Tamam.
E, onu da söylerim. Bunlar motorların genelde yüzde sekseni bu turbolularda, hele bir bu e, şeylerde, e, PureTech motorlarda sorun, hele yeni çıkanlarda sorun motor yağı arkadaşlar.
Düzler. Evet. Bir tane. PureTech. Evet.
Kurum yapması, yani motoru yapsınlar, yanlış motor yağı koysunlar, bir kere koymaları yeterli arkadaşlar. Ve on beş bin kilometre sonra arabanın motorunda sorun çıkıyor. Ve o motor yağı, e, o motor yağını değiştirseniz bile hemen düzelmiyor. Bunu bir iki motor yağından sonra düzeltebiliyorsunuz. Doğru yağ koyduktan sonra. O yüzden motor yağını gerçekten doğrusunu koymanız lazım. Numarasına göre. Ee, bu PureTech motorlarda kesinlikle orijinal numarasıyla beraber yağını koyacaksınız. Şu an numarası aklım biraz şeyim var. Sabah stres yaptım biraz işle alakalı.
Tamam, sıkıntı yok. Evet.
Onun da özellikle numarasını çıkarıp söyleyeceğim sizlere. Siz de onun motor yağlarını koymayı unutmayın.
Anladım. Bir R, bir R C Z var bu. R C Z'nin neyi var?
Bu R C Z'nin de e, şeyi vardı. Bunun e, motorunu yaptım ben bu arabanın. E, motorun e, gömleklerinde aşırı derecede açılma olmuştu. Onları yaptım tertemiz. E, teslim edecektim. Yalnız e, pompa arızası verdi. Benzin pompası e, arızası verdi. Benzin pompası da yedi bin küsür liraymış. Müşterimiz illa biz çıkma parça alalım dediler. Şimdi o çıkma parçayı takacağım. E, bunu da teslim edeceğim bugün.
Anladım.
Evet.
Geneli böyle.
Genelde bu şekilde çalışıyoruz. Genel e, işlerimizde zaten dediğim gibi hep sorunlu arabalar geldiği için sorunlu işlerle uğraşıyoruz işte. Bazen arıza tespiti benim için önemli. Sizlere de arıza tespitini paylaşıyorum bildiğiniz kadarıyla. sekiz aydır paylaşmıyordum ama e, bundan sonra yine tekrar bu paylaşımları yapacağım arkadaşlar.
Bir de e, dört yüz altı Coupe Turbo ile alakalı bu videolar falan, yorumlar falan gelmiş o videoya. Ne oldu, nasıl oldu araç falan.
Biz e, motor e, arkadaşlar şöyle oldu. Biz motorumuzu yaptık. E, bunu dört yüz elli beygir kadar bir güç aldık. E, sonra da ben biraz e, iki bin, iki buçuk bar falan bastım motora. E, o da piston kollarım kendi orijinal piston kolları olduğu için sekiz oldu.
Onları değiştim. Şu an piston kollarım geldi. Pistonlarımın e, eksikleri var. Pistonları bekliyorum. Sonra tekrar bununla alakalı çalışmaları sizde
Ekipmanların videosunu çekelim.
ekipmanların videosunu çekeceğim. E, hepsini Almanya şeyden, e, e, yurt dışından, Amerika'dan getirttirdim.
Yurt dışı.
E, pistonlarımı burada özel yaptırdığım için pistonları e, Konya'da bir arkadaşa yaptırıyorum. Çünkü çok kaliteli. Ben o pistonları kullandım. E, başkasına da verdim arkadaşlar. Çok kaliteli ve birilerine de satıyorum yani.
Kendisi kendisi e, hani Forged Piston'da şu an şey Lamborghini'nin V on ikiye satıyor.
Biliyorum, çok kaliteli yapıyor.
Ayrıyetten tanka, Türkiye'nin tanklarına satıyor piston.
Ben
Yani o yüzden basınçlı.
biliyorum, biliyorum. Mustafa Usta o konuda e, çok iyi. Ben şimdi pistonlarımın bir tanesi kaldı. Dört, üçünü yapmış, bir tanesi kalmış, ondan yapıyor. Bir hafta sonra da onlar gelecek. E, onunla alakalı da size ayrıyeten bir video atarım. Kollarım, piston kollarını vesaire hepsini e, şeyden getirdim, Amerika'dan. elli bin lira civarı tuttu. E, onlar da. Piston kollarıydı, e, sibobuydu, lastikleriydi, bütün saplamalarına kadar blok saplamaları, ondan sonra e, siboplarıydı, e, manifoldlarıydı, turbosuydu vesaire hepsini oradan Amerika'dan getirdim.
Sibop, sibop lastiği, arp saplama, A F R saati.
elli bin küsür lira tuttu şu an e, ama olsun artmıştır.
Şu an artmıştır elli bini. Şu an yüz lirayı buldu.
Yani bir doların yükselmesiyle beraber e, arttı ama biz karlıyız, aldığımıza göre kârdayız.
Dolar yükseldi. İki kat oldu.
E, onu da onunla alakalı da video çekeceğim tekrar, yayınlayacağım.
Bir de biz fuarlara falan katılıyoruz bu aralar. YouTube'a fuarla alakalı videolar, bizi görmek isteyen arkadaşlar, bilgi edemeyen arkadaşlar, işte İstanbul'a falan gideceğiz. O zaman da onunla alakalı da bilgi veririz artık.
Tabii ki de fuarlara gidiyoruz. Şu an e, bir tane beş yüz beşim var. Onu onu bir turbolayacağım.
Evet, onu bir gel bir gösterelim. beş yüz beş, beş yüz beş.
Ee,
Bir beş yüz beş aldık klasik. Hadi gel baba. Gösterelim. Gel bir gel. Neden beş yüz beş peki? Hadi bakalım.
valla ben beş yüz beşi çok sevdiğim için. E,
Bu arada bu beş yüz beş Peugeot'un arkadan itişli en son arabası.
evet, evet. Şimdi onun da bir sıkıntım var.
Öyle.
Onda da e, dört ileri olduğu için e, dört ileri şanzımanda e, biraz bağırıyor. yüz altmış yüz yetmişlerde biraz bağırma yapıyor. E, ama şey yapıyorum. Şimdi şanzımanını İran'da buldum.
Arabanın kondisyonu çok iyi.
Evet.
Değişensiz diye biliyorum, doğru mu?
Evet, evet. Arabamız e, hatasız, değişensiz e, ama boyalı.
Değişensiz.
E, bir tek stoplarımda bir e, şey var. Bunu sonradan yapılmış. Ben bunların da orijinalini buldum bin beş yüz liraya. E, ondan sonra tamponu falan buldum. İç döşemesini komple sıfırlıyorum arkadaşlar. Sıfırlayacağım yani.
Klimalı değil mi bu araba? seksen yedi. Şu an kilitli.
Tabii tabii. Bu klimalı.
Dur, anahtarı vardı, dur bir dakika.
Klimalı. E, koltuk takımı ve diğer e, göğüsü, mesela bunun göğsünü biz e, üstünü kaplama yapmışlar.
Anahtar.
Üstünü kaplama yapmışlar. Ben göğsünü de komple komple orijinal, hiç hatasız göğüs e, al, alacağım buna. Hatasız. Göğsünü de takacağım.
Koltuk takımının kapı döşemelerini komple, e, taban döşemesini falan komple sıfırlayacağım arkadaşlar. Sıfırdan yapıyorum derken yani bunu orijinalini getiriyorum dış, yurt dışından. Ee, onlar da geldi. Bu, bu hafta ya da öbür hafta sonu bana teslim edilecek. Ben bunu da yapacağım. E, bu da benim klasik arabam. E, Türkiye'de diyebilirim ki bunun kadar temiz bir tane daha yoktur arkadaşlar. Yani
Biz bunu bir askerden aldık.
asker bir arkadaştan aldık. O da depodaydı. Deposu, depoda sürekli yıllarca depoda durmuş. Ee, e, o da çok kaliteli bir insan. Ee, biz de işte bununla alakalı da çalışmalar yapacağız. Bunun da turbosunu, turbo takacağım buna da.
Bu iki bin, iki bin mi? Bir iki bin motor olması lazım. Tam ortada şeyin altında. Ben buradan açamam ki.
Ben açarım.
Çok kondisyon temiz bir araba ya.
Ya bu araba zaten türünün en temizlerinden birisi.
Elektronik ateşleme.
Ve e, arabanın gördüğün gibi hiç bir tarafında oynama, evet, hiç oynama falan bir şey yoktur arabada.
Şase numarası falan her şeyi biliyor.
Sadece şurada bir, şu kısımda bir şey oluşmuş. Burada ne olduysa buraya bir rutuş yapmışlar. Hoş da bir rutuş olmamış ama.
Burayı bana söyledi. Babası kaportacıymış onun. Burayı ben açana kadar canım çıktı. İlk defa söküldü dedi. Ben burayı açana kadar canım çıktı, uğraşamadım dedi yani açıkçası.
Yani ama işte burası rutuşlanmış. Araba güzel. Dediğim gibi daha orijinal fabrikanın şeyleri duruyor.
Bak şeyleri falan duruyor, etiketi.
Etiketleri duruyor. Öyle bir araba yani. Ee, bununla da alakalı buna da turbo takacağım.
Bir de plakayı özel almışsın gibi. sıfır altı S Serdar'ın S'si.
E, tabii tabii.
<laughs>
Ee, yani <laughs> o da öyle.
İyi Allah sen var ya işte biliyorum ben ya.
Seviyorum ben böyle arabaları. İnşallah bununla alakalı da yine size bir video atarım.
Tamam.
Videomuzu beğendiyseniz paylaşın. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, bize destek olun.
Yorumlarda bir de belirtin ne, ne, ne alakalı videolar çekmemizi.
Neyle alakalı, evet, video çekmemizi isterseniz hani arızalarla alakalı biz elimizden geldiği kadar e, arıza numarası vererek atarsanız, söylerseniz biz arıza numarasına göre size çalışma yaparız. Numaralara göre e, bil, yapılmayan ya da olmayan numaralardaki arızaları biz arıza numarasına göre size şey yaparız. E, onunla da ilgili video çekeriz e, ve insanlar yararlanır. Biz birkaç tane arıza numarası ile ilgili video çektik. Bu eksantrik aşınmaları, işte e, V T I motorlarda e, eksantrik aşınmaları, e, onun gibi P on bir, on dört, onun gibi çok o, o videoları çektiğimden sonra mesela o videolarla alakalı çok şeyler geliyor, sorunlar. Onları da biz arkadaşlara tarif ediyoruz, yapıyorlar ve düzeliyor yani. Bunun gibi. Böyle videolarda dediğim gibi e, siz bize numara, arıza numaralarını söyleyin. Biz ona göre video çekelim. Arızalarda insanlar faydalansın.
Tamam.
Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.